İlâ ahiri kardeşler, bununla alakalı birkaç tane noktadan bahsetmek istiyorum. Hani dedik ya tefekkür. Şimdi tefekkür, düşünme iki türlüdür. Önce bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi birincisi, kişinin Allah Azze ve Celle'nin ayetleri üzerinde düşünmesi ama ona selefin anlayışı dışında manalar vermesi. Biz bunun caiz olmadığını söylemiştik. Geçen hafta dersten sonra sordular, cevap verdik. Mesela bu ayetten kasıt budur, şu ayetten kasıt budur demek bir Müslümanın yapabileceği bir şey değildir. Nitekim Allah Azze ve Celle bu kitabı Resulüne indirdi ve Resulü bize açıklıyor. Sen ayetleri kendi hevana göre anlayamazsın. Bu birincisi. Peki ne yapacağız? Kastedilen ne? Allah Azze ve Celle düşünmez misiniz, akletmez misiniz diyor ya. Oradan kasıt sen ayetleri tevil et, ey bük, kendi hevana göre bir şey ortaya koy demek değildi. Nitekim öyle olsaydı milyarlarca din çıkardı. Çünkü her bir ayeti önüne koyacak, biri diyecek ki ayetten kasıt budur, sureden kasıt budur, şundan kasıt budur der ki batinilerin ayeti nasıl tahrif ettiğini gördük. Kur'an'ı nasıl tahrif ettiğini gördük. Rafizilerin aynı şekilde, mürciyelerin aynı şekilde, haricilerin aynı şekilde. Bu fırkaların çıkış sebebi insanların ayetleri kendi hevalarına göre yorumlamaları. Bu yasaklanmıştır. Dikkat edin. Bunu söylemekte fayda var. İkinci bir nokta ise bizim gibi düşünen bir topluluk daha var. Allah'ın ayetleri üzerinde düşünen bir topluluk daha var. Adam Allah Azze ve Celle'nin kozmik yarattıkları üzerinde düşünüyor. Kainatı düşünüyor, tefekkür ediyor. Ama ona bir faydası olmuyor. Neden? Çünkü adam Allah'ın azameti artsın diye bakmıyor. Dünyalık çıkarlar için bakıyor. Kastettiğim kimler? Kastettiğim bugünkü bilim adamları. Adam senden benden çok gökyüzüne bakıyor teleskopla. Senden benden çok yıldızları takip ediyor, ayı takip ediyor. Kainatın her halini takip eden bir bilim dalı var. Oysa biz bakıyoruz ki bu adama hiçbir faydası olmayacak. Adam bakıyor diye buna faydası olmaz. Evet, bu bir emri yerine getirmiş ama niyeti iyi değil. Peki neden? Adam bakıyor ama hayır, niyeti iyi değil. Niyeti Allah'ın azametini arttırmak değil. Allah'ın büyüklüğünü arttırmak da değil. Dolayısıyla her ateist ve şüpheci bu baktığı şeylerden dolayı fayda görmeyecektir. Dünyalık faydasını görse bile ahiretlik bir fayda görmeyecektir. Allah Azze ve Celle Ve fil ardi ayatul lil muqinin diyor. Yeryüzünde kesin olarak bilenler için ayetler vardır. Bakın buraya dikkat edin. Ve fil ardi ayatul lil muqinin. Buradaki muqinin kesin olarak bilenler için ayetler vardır. Bilmeyen bir adama bir faydası olmaz ki. Hatırlarsanız yine tefsir dersinde anlatmıştık. Bu Kur'an muttakilere yol göstericidir. Mulhitlere değil, münafıklara değil, şüphecilere değil, muttakilere yol göstericidir. İşte bu ayetleri derlediğimiz zaman, topladığımız zaman hemen karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki bir Müslümanın o amelleri yapması tek başına yetmiyor. Aklı vahye hizmet ettireceksin. Gözleri vahye hizmet ettireceksin. Ayakları, elleri vahye hizmet ettireceksin. Kalpleri Allah'a hizmet ettireceksin. O zaman iş görür. Allah Azze ve Celle'nin bizim yaptığımız hareketlere ihtiyacı yok. Allah Azze ve Celle bizden ona iman edip takva sahibi olmamızı istiyor. O sebepten dolayı yeryüzündeki bu insanların bütün kainatı sürekli izlemeleri onlara bir fayda sağlamayacaktır. Ancak lil mukinin olurlarsa, yani kesin olarak bilenler için diyeceğiz. Kesin olarak. Yani adam Allah'a iman ediyor ve baktığı her şeyde Rabbinin azametini, büyüklüğünü görüyor. O zaman diyeceğiz ki tamam, bu buna fayda verir diyeceğiz. Nitekim böyle de oluyor. Evet. İkinci bir nokta var ki burada faydalı olabilecek ikinci tür insan var ki bunlardan da örnek vermek istiyorum. Adam faydalı düşünüyor. Her baktığı şeyde Rabbinin bir sanatını görüyor. Büyüklüğünü görüyor. Bununla alakalı İbnül Cevzi'den nakledilen bir kıssa var, onu anlatayım. Dediğim gibi kıssa sadece örnek olsun diye anlatıyorum. Diyor ki kendisi, Hayber yolunda yürüyorduk ve o kadar çok muazzam dağlar ve harika yollar gördüm ki hayrete düştüm diyor. Yaratıcının, Yüce Allah'ın büyüklüğü kalbimde arttı diyor. O yolları andığımda başka hiçbir şeyi andığımda bulamadığım bir tür saygı oluştu kalbimde diyor. Ne demek istiyoruz kardeşler? Şunu demek istiyoruz. Şimdi bazen sen kafanı gökyüzüne çevirir bakarsın, hiç bulamadığın lezzeti bulursun. Yani kalbin o kadar ürperir ki Allah'ın azametinden, büyüklüğünden, saygısından. Sen bile bunu tahmin edemezsin ki İbnül Cevzi de böyle diyor. Yani biz onu mezhep olarak çok tercih etmiyoruz ama naklettiği şeyin doğruluğu olsun diye aktarıyorum ben. Ondan sonra devamında diyor ki bu yüzden kendi kendime şöyle bağırdım. Yazıklar olsun sana. Denize geç ve ona harikalarına düşünce gözüyle bak.
Bunlardan daha büyük dehşetler göreceksin. Yani sen sadece bu dağları görmüşsün, bu ovaları, bu yolları görmüşsün, hayrete düşmüşsün. Ha bir de denizlere baksan, bir de görmediğin yerler görsen, akılların hayrete düşecek, kalplerin ürperecek, Allah'ın büyüklüğünü kendin göreceksin diyor. Ki bununla alakalı selefin büyüklerinden Bişir bin Haris el-Hafi şunu söylüyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü düşünselerdi ona isyan etmezlerdi. Kasıt ne? Biz ne dedik? Allah'ın zatı hakkında insanın düşünmesi yanlıştır. Resulullah bunu yasaklamıştır. Onun azametini nasıl anlarız? Onun yarattıklarını düşünürüz. Ayetleri üzerinde düşünürüz. Onun için Bişir bin Haris rahmetullahi aleyh diyor ki şayet Allah'ın büyüklüğünü düşünmüş olsalardı ona isyan etmezlerdi. Zaten amacımız bu ya kardeşler. Allah'ın büyüklüğünü düşünüp ona isyan etmemek. Yarın öbür gün pişman olmamak. Yarın öbür gün Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman keşke böyle yapmasaydık dememek. Veya ah keşke Müslümanlardan olsaydık dememek için bizim şimdiden Rabbimizin azametini anlayıp fehmetmemiz gerekiyor diyebilirim. Başka bir nokta daha anlatmak istiyorum, yine anlayın diye söylüyorum. Tefekkür sadece Allah Azze ve Celle'nin yarattığı o büyük varlıkların üzerinde olmaz. Tefekkür Allah Azze ve Celle'nin vaadini düşünmek üzerine de olur. Yani Allah'ın rahmetini düşünürsün, mağfiretini düşünürsün, cennet nimetlerini düşünürsün, ümit ve şevkle Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmeye devam edersin. Bu da fayda verir. Bu da bir tefekkürdür. Bazen vaidi düşünürsün, Allah'ın azabını düşünürsün, cehennemin şiddetini düşünürsün, tefekkür edersin ve tövbe edersin. Allah'ın azabından sakınırsın. Dolayısıyla sadece o değil. Bazen Allah Azze ve Celle'nin bizler için ibret kıldığı şeyler üzerinde düşünmek lazım. Tefekkür etmek lazım. Bakın İbni Ebi Dünya'nın tefekkür kitabında Abdullah İbni Ömer hakkında şöyle bir nakil naklediyor. Diyor ki İbni Ömer kalbiyle ahitleşmek istediği zaman bir harabeye gidip durarak hüzünlü bir şekilde, hüzünlü bir sesle şöyle derdi. Senin ahalin nerededir? Bakın sadece bu söz. Senin ahalin nerededir? Yani senin ev sakinlerin nerededir? Bugün bakıyoruz birçok memleket savaştan dolayı bomboş kalmış. Ölmüş gitmiş. Bizler biraz daha böyle kazı yapsak bizden önceki kavimlerin kalıntılarını göreceğiz. Bizler de soralım, bunlar nerede? Dün burada yiyorlardı, içiyorlardı, çoluk çocuk Keyiflerine bakıyorlardı. Hatta bazıları Allah'a isyan ediyorlardı. Nerede bu insanlar? İşte İbni Ömer bunu soruyor. Bir harabeye gidip senin ahalin nerededir diyor. Ve düşünüyor, tefekkür ediyor. Sonra bunun üzerine diyor ki onun yüzü hariç her şey yok olacaktır diyor. O kadar acizsin, o kadar küçüksün, küçük bir varlıksın. Dolayısıyla kardeşler bunun üzerine de düşünmek lazım. Bakın Rabbinin makamından korkan kimseye iki cennet vardır ayetinin altında İbni Ebi Hatim şunu naklediyor. Çok önemli. Diyor ki bu ayet Ebu Bekir Es-Sıddık'ın hakkında inmiştir diyor. Ve devamında şunu söylüyor. Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün kıyameti tefekkür etti. Terazileri tefekkür etti. Cenneti, cehennemi, meleklerin saf tutmasını tefekkür etti. Göklerin durulmasını, dağların pamuk gibi atılmasını tefekkür etti. Güneşin parçalanmasını tefekkür etti. Yıldızların dökülmesini tefekkür etti. Bunların hepsini tefekkür ettikten sonra dedi ki keşke ben şu yeşilliklerden bir yeşillik olsaydım da bir hayvan gelip beni yeseydi. Ben de insan olarak yaratılmamış olsaydım dedi. Kardeşler bununla alakalı rivayetleri çok naklediyorum hatırlarsanız. Neden sahabe ben keşke bir yeşillik olsaydım, keşke bir koç olsaydım, sahibim beni kesseydi, yok olup gitseydim diyor. Çünkü onlar tefekkür ediyorlardı. Onlar cennetin, cehennemin üzerine tefekkür ediyorlardı. Onlar güneşin parçalandıklarını, pamuk gibi olduğunu tefekkür ediyorlardı. Yerlerin, göklerin parçalandığını tefekkür ediyorlardı. İnsan böyle bir durumda, böyle bir sıkıntılı zamanda insan tabii ki der keşke insan olmasaydım, keşke benim imtihanım olmasaydı, keşke ben de yok olup gitseydim. Yani cennetle cehennem arasında kalmasaydım. Çünkü bunun sonucu ağırdır. Ebu Bekir Es-Sıddık de bunun üzerine tefekkür ettiği için kardeşler böyle bir düşünceye dalıyor. Demek ki tefekkür iyi bir şeydir. İnsanı cehennemden korkutur, günahlardan sakındırır. Ve bunun üzerine diyor ki Rabbinin makamından korkan kimseye iki cennet vardır ayeti indi. Yani Allah Azze ve Celle Rabbinin makamından korkanlar için iki cennet vardır ayetini bunun üzerine indirdi diyor. Düşüneceğiz, tefekkür edeceğiz ama dediğim gibi kardeşler her şeyin üzerine değil sadece Allah Azze ve Celle'nin bize tefekkür et dediği şeylerin üzerine edeceğiz. Bakın Avn bin Abdullah der ki kim ölümü hakkıyla tefekkür ederse yarını ömründen saymaz. Her birimiz düşünelim. Emellerimizin kısa olduğunu düşünelim. Yarın öleceğiz gibi düşünelim. Ne deriz? Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hemen bütün her şey tuz buz olur bizim için. Bütün planlarımız çöpe atılır. Ve diyor ki devamında nice kişiler vardır ki eriştikleri günü tamamlayamaz diyor. Yarına erişmeyi umar ama erişemez diyor. Ecele ve gelişine bakacak olursanız uzun emelden ve onun getirdiği gururdan nefret ederdiniz diyor. Hasan-ı Basri der ki akıl ehli zikirden tefekküre, tefekkürden zikre gidip gelirler. Sonunda kalpleri uyanır ve hikmeti söylemeye başlarlar. Yani tefekkür, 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 hem Allah'ın yarattıkları üzerinde tefekkür, hem cennet ve cehennem, hem ölümün üzerinde tefekkür. İnsan sadece ölümü tefekkür etse ibret olarak o yeter. Nasihat olarak o yeter. Gözünün önünde ölen insanları bu öldü, yarın sıra bana da gelecek dese zaten başka birinin nasihat etmesine gerek yok. Mezarlar nasihat olarak yeter. Ama nice adamlar var, evin mezarın önünde umrunda değil. Bunun sebebi işte kalplerin katılaşmış olması. Bir daha ölmeyeceğini düşünmesi. Burada sanki sonsuza kadar yaşayacağını düşünmesidir diyebiliriz kardeşler. Bakın birkaç tane daha örnek vermek istiyorum. Bu meselenin üzerinde durmak istiyorum. Hani dedik ya, akıl sahibi olan insanlar, selim fıtrat sahibi olan insanlar birçok şey üzerine düşünürler. Mesela kainatın üzerine düşünürler. Güneşin, hayvanların, gökyüzünün, insanların kendi yaratılışı üzerinde düşünürler. Bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela hayvanların üzerinde hiç tefekkür ettiniz mi? Hayvanların üzerinde hiç düşündünüz mü? Yaşadığımız koskoca dünyada binlerce, belki yüz binlerce hayvan var. Ve hepsi farklı farklı. Ve kocaman kainatın içinde dünya bir damla kadar. Onun içinde biz küçücüğüz. Hayvanlar küçücük. Bakın o hayvanın organlarını hiç düşündün mü? Mesela bir fil düşün. En büyük hayvan olarak bir fil düşün. O filin içine bir sürü karınca girer. Belki yüz binlerce, belki milyonlarca. Peki o karıncanın da bir organı olduğunu düşündün mü? Hatta bir bit diyeyim ya, bir pire diyeyim. Onun nasıl bir yaratılışın olduğunu düşündün mü?
Akıllar burada hayrete düşüyor işte. Sen büyük varlıkların üzerinde bakıyorsun, büyütüyorsun. Oysa Allah Azze ve Celle küçücük, küçücük, küçücük senin gözünün görmediği şeylerin bile yaratılışını eşsiz olarak yaratıyor. Ve her birini birbirine bağlı kılıyor. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin azametini ortaya koyan, vahdaniyetini ortaya koyan bir durumdur diyebilirim. Peki bitkileri hiç düşündünüz mü kardeşler? Bakın mesela basit birer ot gözüken çeşitli bitkiler toprakta bulup çıkardığı muhtelif renkler, kokular, tatlar, değişik yapraklar. Her biri farklı şeyler. Birinin içi kırmızı, birinin içi beyaz. Hiçbir kimyager bunu yapamaz. Yapamaz. Hadi yapsın da görelim. Yapamaz. Hiçbir kimyager buna muktedir olamaz. Biz şimdi her şey bizim önümüze geliyor ya, bir teleskopla, bir mikroskopla bakamadığımız için, bakmadığımız için bunu pek fehmedemiyoruz, anlamıyoruz. Oysa o gördüğün o bitkiler ne harika şeyler. Dünyanın bazı yerlerinde öyle bitkiler var ki Rabbim yaratmış, biz daha görmemişiz. Böyle bir meyve de mi varmış diyoruz kendi kendimize. <laughs> Oysa bu Allah Azze ve Celle'nin El-Bari, El-Musavvir isimlerinin, sıfatlarının tecellisidir kardeşler. Tefekkür edelim. Bitkiler üzerinde de tefekkür edelim. Rızkımızı hiç tefekkür ettik mi mesela? Allah Azze ve Celle küçük mikrop kadar varlıklar var, canlılar var. Kocaman canlılar var. Ve Allah Azze ve Celle bunların her birinin rızkını tayin ediyor. Her birinin rızkı ayrı ayrı. İnsanoğlu ayrı rızık yiyor. Hayvanlar çeşit çeşit ayrı rızıklar yiyor. Ve Allah Azze ve Celle bu döngüyü yüzyıllardır döndürüyor. Sürekli Allah Subhanahu ve Teala bunların rızıklarını gönderiyor. Nitekim dünyanın dörtte üçü su. Dörtte biri taş ve içinde bitki yetişmiyor. Taş, çöl ve dağ. Ne kaldı? Çok az bir mesafe kalıyor. Allah Azze ve Celle o kulların rızıklarını oradan tayin ediyor. Bunun üzerinde hiç düşündük mü diye soruyorum. Ve bizim yiyeceklerimizi hayvanlar yemez. Biz hayvanların yiyeceklerini yiyemeyiz. Öyle her birinin rızkını farklı farklı bir şekilde Allah Azze ve Celle yaratmış. Fıtratı öyle yaratmış. Kimse kimsenin çizgisini geçemiyor. Bunun üzerinde düşünmek lazım. Peki suyu hiç tefekkür ettiniz mi? Allah Azze ve Celle su hakkında der ki, dileseydik onu acı bir su yapardık diyor. O halde şükretmeniz gerekmez mi diyor. Demek ki çok büyük bir şey. Nitekim birçok rivayette geldiği üzere insanların yaşam kaynağı sudur. Peki ya Rabbim o suyu acı bir su yapmış olsaydı biz ne yapardık?
Bunun için şükretmemiz lazım diyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette diyor ki Rabbimiz, de ki suyunuz çekiliverse söyleyin bakalım size kim bir akarsu getirebilir? Hadi sahte ilahlarınıza yalvarın, yağmur yağdırsın. Yağdıramazlar. Sular kesildiği zaman insanlar ne kadar aciz olduğunu anlayacaklar. Bir bardak suya ihtiyaç duyan insanoğlu paranın bir işe yaramadığını o zaman anlayacak. Altının bir işe yaramadığını o zaman anlayacak. Ve diyecek ki ha, Rabbim Azze ve Celle demek ki bize gökten su vermezse demek ki biz helak oluruz diyecek. Hemen soralım kendi kendimize, diyelim ki yeryüzünde hiçbir yerde su yok. Herkes bir litre suya ihtiyaç duyuyor. Adam milyar dolarlarını verir mi? Tabii ki verir. Demek ki su bu kadar değerli bir şey kardeşler. Çünkü o suyu içmezse yaşayamaz. Ölecek. Ha, bunun üzerinde tefekkür etmemiz lazım. Düşünmemiz lazım. Bunların her birini kendi nefsimize sormamız lazım diyebilirim. İlahiri bununla alakalı kainatı tefekkür etmek, başka şeyleri tefekkür etmek önemlidir. Bakın Fudayl İbni İyad der ki, müminin sözü az, ameli ise çoktur. Münafığın ise sözü çok, ameli azdır. Müminin konuşması ilim, susması tefekkürdür. Bakışı ibret, ameli de iyiliktir. Sen de öyle olduğun sürece her nerede olursan ol, ibadet içindesin diyor. Yani bazen susmak bile kardeşler yetiyor. Hani adam çok namaz kılmıyor ama bakın bir nakil yapmak istiyorum. İbrahim bin Ethem namaz kılan biri miydi diyor geceleri çokça. Oradaki adam diyor ki hayır, ancak tefekkür eden biriydi. Bir gece boyunca oturup tefekkür ederdi diyor. Bazen insan çok ibadet edemez ama düşünür. Kalben, ruhen Allah Azze ve Celle'nin azametini düşünür. Bu da yeter mi? Tabii ki bu da olur yani. Bu da olur diyeceğiz diyebilirim. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.